Arkadaşlar ben Alperen. Bugün 175. gün arkadaşlar. Önemli bir gün olabilir galiba, emin değilim. Kutluyorum. Piu falan böyle.
Ya
<laughs> Ha pardon. Unuttum. Hani şeyler olur ya, parti çubukları böyle üflediğin zaman firi firi yaparlar. Anladın mı neyden bahsediyorum? Ama ben bunu böyle çıkartıp üflediğim zaman arkadaşlar şöyle oldu.
Alperen vallahi döveceğim seni.
Bir saniye arkadaşlar, biraz ıslandınız. Kusura bakmayın. Annemin telefonu da ıslandı. Özür dilerim.
Önemli bir şey olmaz sildik.
Arkadaşlar uykum var. O yüzden su içeceğim. Bugün boş yapmayacağım. Videoyu kapatacağım. Suyumu içtim. Alttaki kedi şu an kendini çok güzel yırtıyor. Çok güzel denk geldi videoya. Teşekkür ediyorum alttaki kedi. Onun ismi var mı?
Onun ismi yok.
Arkadaşlar yorumlarda kediye isim bulun. Yorumlarda. Gerçekten kediye o isim vermeyeceğiz. Videolarda öyle bahsedeceğiz. Aşağıdaki kedi olmasın hayvan ismi, değil mi?
Dünyanın en pahalı patatesinden özellikle fikir bekliyorum. Bir de teşekkür ediyorum biliyor musun?
Neden?
Dünyanın en pahalı patatesine.
Neden?
Hemen hemen her videonun altına sağ olsun bir yorum yapıyor.
O zaman sen bugün gözlem yap. Dünyanın en pahalı patatesi dışında başka bütün videolara yorum yapan biri var mıymış?
Çok kibar yani, çok ince. Böyle belli yani, takip ediyor, okuyor, bir de yorum yapıyor. Teşekkür etmek. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz kendisine.
Evet. Evet.
Bunları daha fazla dile getirmek gerekiyor.
Bir de bize bir çuval patatesi indirimli verdi.
Evet.
Neyse onu sonra konuşuruz.
Ünlü ettik diye valla. Ya.
Kankalık böyle bir şey.
Evet. Tekrardan su içiyorum ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bugün böyle kısa oldu. Kusura bakmayın. Kısa ve öz. Bugün. Kedi isimleri bekliyorum. En çok like alan yorum kedinin ismi olur. Bence gayet demokratik.
Kesinlikle.
Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın ve bay bay.